Bugün Ela ile ne yapmış?
Fidgetlerimizi gösteriyoruz.
Evet, fidget çek.
Çek.
Evet arkadaşlar, ilk benimkileri gösterelim.
Benimkiler bunlar. İlk önce Ravza'nın. Dur, ben hepsini teker teker göstereyim.
Evet arkadaşlar, bu benim mavi sulu.
Sen çek. Bu, dur ben yapacağım. Bakın bu Ravza Gül'ün sulu.
Sulu, mavi sulu.
Ben yiyeceğim. Su var içinde. Bunun içinde de kum.
Bu kum.
Bu da bak dur dur.
Bunda da normal su. Normal su bunda.
Normal su, bunu biz kendimiz yaptık.
Bunda da arkadaşlar sıvı sabunlu su koydum.
Bu sıvı sabunu bir daha harca bak ben babana nasıl söylüyorum.
Buna.
Bu da arkadaşlar bu benim. Benimkilere geçtik. Bu benim. Bu da benim.
Bu tabii ki kinetik kumlu.
Evet. Hepsi aynı arkadaşlar.
Hayır hayır, şimdi onun sırası değil. Gel.
Bu var.
Çabuk çabuk şeye bakacağım çabuk.
Bir de bu var.
İyi bak bunlar ne yapıyor? Bir tane buna da verin.
Daha gel. Ne verelim?
Onlardan.
Ben vermem.
Patlatır.
Ne?
Patlatır.
Nasıl patlatayım?
Patlatır.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bir dahakine ikincisini çekeceğiz. Bay bay.